Evet, İzdemir Enerji halka arz edilecek. Tabii daha hazırlık aşamasında. Şu an elimizdeki bilgilere baktığımız zaman dağıtım yöntemi eşit dağıtım olacak. Pay ise yüz on beş milyon yüz bin lot. Aracı kurum olarak da Garanti Yatırım Menkul Kıymetler gözüküyor. Yıldız pazarında olacak ve fonun kullanım yerlerine baktığımız zaman yüzde altmış beşi yetmişi GES'te kullanılacak. yüzde otuz otuz beşi ise işletme sermayesi olarak kullanılacak. Halka arz şekline baktığımızda sermaye arttırımı yetmiş beş milyon lot, ortak satışı kırk milyon yüz bin lot, İzmir Demir Çelik Sanayi Anonim Şirketi ek ortak satışı ise yirmi üç milyon yirmi bin olarak karşımıza çıkıyor. Tahsilat gruplarına baktığımızda daha belirtilmemiş, gene genelde olduğu gibi yurt içi bireysel yatırımcı, yurt içi kurumsal yatırımcı, yurt dışı kurumsal yatırımcı ve ek satış için herhangi bir sınırlama yoktur diye bilgilere vermiş olalım. Fiyat istikrarı halka arz gelirinin yüzde yirmisi olacak. Halka açıklık oranı ise yüzde yirmi dört nokta sıfır iki olarak karşımıza çıkıyor. Ek satış dahil diye de not geçmiş olalım. Başvuru yerleri olarak gene Garanti Yatırım. Taslak izahnameyi de merak edenler videoyu durdurup okuyabilirler. Şu şekilde size göstermiş olalım. Tabi arz olacağı zamanı, tarihi kanalımızda size bildireceğiz. Takip etmeyi unutmayın. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.